Peygamber Efendimizin nasihatları vardır. Ölümü çok zikredin ki hayatınızın lezzeti artsın diye. Ölümün hayatı lezzetlendiren bir tarafı vardır. Gereksiz kavga etmekten kurtarır insanı, hırslarından kurtarır insanı. Lüzumsuz kavgaların, çekişmelerin öznesi olmaktan kurtarır insanı. Hayatın geçiciliğini idrak anlamında bir şeydir. Şimdi tam da bunun zamanıdır ama hükümette bu dediğim hissiyatın hiçbir alameti yoktur bak. Hiç maalesef.
Peki biraz salgın.
Her geçen gün. Çünkü yani ne olur? İşte siyaset belki rekabetten insanın hırslanmasına sebep olabilir. Normal. Ama ölüm iyi bir terbiye edicidir Batu Bey. Şimdi bu kadar işte şöhretli şöhretsiz, fakir zengin, güçlü güçsüz ayırmadan herkese bulaşıp herkesin hayatını birden eşitleyebilen ve anlamsız hale getirebilen bir tehdit karşısında insanlar hayatın geçiciliği, bu kavga ettiğimiz şeylerin geçiciliği, önemsizliğiyle daha kardeşane, daha paylaşmaya dönük, daha bir araya gelip bu derde beraber kaldıralım duygusunu taşıması lazım. Ama ben şimdi fark ediyorum ki böyle büyük bir ölüm riski bile, böyle büyük bir kayıp riski bile, böyle büyük bir salgın belası bile siyasetin dilini terbiye etmeye yetmedi. Her geçen gün şaşkınlıkla izliyorum. Sanki hiç başımıza böyle bir bela gelmemiş, böyle bir gaileyle mücadele etmiyormuşuz gibi, sanki normal rutin seçim faaliyetleri yapıyormuşuz gibi davranıyorlar. Her geçen gün hükümet tarafından, sözcülerden, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan duyduğumuz cümlelere şaşkınlığımız artarak devam ediyor. Ben anlamıyorum. Ümidimiz kesiliyor. Gerçekten kesiliyor.